Biraz beklettik sizi, kusura bakmayın. Çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerle burada olmak, Osmaniye'de olmak, Anadolu'nun o güzel şehrinde sizlerle buluşmak, sevgili hanımefendilerin en ön safta olduğu bir ortamı tatmak, güzel çocuklarımız bizi yalnız bırakmamış, pırlanta gibi gençler ve beyefendiler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili dostlarım, sevgili dostlarım, bugün çok kıymetli Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'le birlikte vermiş olduğu sözü Genel Başkan seçildikten sonra Hatay'daki dostlarımızla ve hemşerilerimizle ardından Osmaniye'de sizlerle buluşmak üzere benim de çok özel bir anım olarak hayatım boyunca unutmayacağım buluşmalar yapıyoruz. Size Osmaniyeli dostlarımıza, hemşerilerimize birkaç cümle edeceğim. Ondan sonra elbette ki Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'le sizleri buluşturacağız. Sevgili dostlarım, Dilek Hanım bir dahakine gelecek. <laughs> Tamam. Sevgili hemşehrilerim, bir, sosyal adalet için. İki, hiç kuşkunuz olmasın. Bakınız, bir, sosyal adalet için. İki, herkese eşit hizmet için. Üç, gençlerin ve çocukların özgürlükleri için. 4, insanlarımızın mutlu bir yaşam sürmesi için. 5, geleceğe umutla bakan evlatlarınızın yetişmesi için. Bizim sosyal demokrat anlayışımız için Osmaniye'nin de Cumhuriyet Halk Partili bir belediye ihtiyacı var. Memleketimizin her noktasını kucaklayacak bir sevgiye, bir enerjiye ve bir değişime sahibiz. Göreceksiniz, coşkulu o çalışkan ruhumuzla Genel Başkanımız Özgür Özel'in liderliğinde Türkiye'yi saran çok büyük bir yerel seçim zaferi kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız. Dolayısıyla sevgili Osmaniyeli dostlarım, bugün burada olmaktan çok mutluyum. Hatay'da ve Osmaniye'de 2023'te canlarımızı yitirdik. Diğer illerimizde de yitirdik. İçimiz yanıyor. Memleketimizin doğal afetlerle insanlarının canını yitirdiği değil, her şehrin daha dayanıklı, daha güçlü olduğu bir memleket var etmek zorundayız. Çocuklarımızın gelecekle ilgili kaygılı, yaşamla ilgili can güvenliğinin olmadığı şehirler değil, yeşil alanları, pırıl pırıl kültür sanat şenlikleri, insanlarını geleceğe hazırlayan çağdaş bir memleket hepimizin arzusu. Bu yolculuk, bu yolculuk büyük bir yolculuktur. Bu yolculuk iktidar yolculuğudur, iktidar yolculuğu.
İktidar yolculuğudur. Herkes, herkes demokrasinin, özgürlüğün, adaletin, yaratıcılığın olduğu güzel bir gelecek için çalışmalıdır. Ceketi çıkardık, kolları sıyırdık, yolumuz uzun. Göreceksiniz önümüzdeki seçimde ne olacak? Her şey, her şey, her şey, kesinlikle her şey çok güzel olacak. Kalın sağlıcakla.
Sayın İl Başkanım, değerli milletvekilim, önceki dönem milletvekilim, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin kıymetli başkanı Ekrem İmamoğlu, değerli ilçe başkanlarım, muhtarlarım, kadın kolları, gençlik kollarının değerli üyeleri ve alnı açık, başı dik, yüreğinde vatan, millet, bayrak sevgisi olan, haramdan ve yarandan korkan güzel Osmaniye'nin güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz. Hepinize merhaba. Ökkeş amca orada mı Ökkeş amca? Ökkeş. Nerede bizim şapka? Başkanım bak, başkanım. Ökkeş amca orada, şapkayı götür. Tak Ökkeş amca. Burada şapka burada. Gel, gel, gel Ökkeş amca buraya. Ökkeş amcayı arabaya alalım, arabanın üstüne. 2011 yılından 2015 yılına kadar rahmetli il başkanımız Kemal Tabak'ın başkanlığında Sayın Genel Başkanımızın görevlendirmesiyle tam 4 yıl boyunca Fahri Osmaniye Milletvekilliği yaptım. O dönemde taziyese taziye, düğünse düğün, bir ayda ne biriktiyse bazen bir gece yatarak, bazen iki gece yatarak ama yılda 15 gün Osmaniye'de kalarak, 20 gün kalarak şunu dedim. Osmaniye'den bir milletvekili çıkana kadar ben buradayım. Sonra grup başkan vekili oldum. Gelip gitmeye devam ettim ve Cumhuriyet Halk Partisi ne zaman ki Osmaniye'den bir milletvekili çıkaracak duruma geldi, sevgili Baha Ünlü'ye Osmaniye'yi teslim ettik. Abimdir, emeği çoktur. 2011-15 arası her geldiğimde onu burada gördüm. Benle gezdi. Sonra bayrak yarışında Mustafa Kemal'in askeri Baha Ünlü, Mustafa Kemal'in bir başka evladına Asu Hanım'a bayrağı devretti. Bir cumhuriyet kadınına devretti. Şimdi sıra neye geldi? Bakın bu seçimlerde aslında ben, biz, hepimiz, hepiniz seçimi kazanacağımıza çok inandık, çok ümitlendik, çok çalıştık. Seçim kaybolunca başımız öne eğildi, omuzlarımız düştü, moralimiz bozuldu. Ama Atatürk'ün partisine bu yakışmazdı. Dedik ki hep beraber, hep beraber bu partiyi bir ayağa kaldıralım, bir moralleri yükseltelim. Bakın 15 gün önce buradaydım, anlattım Fahri Milletvekilliğini, beni Osmaniye'nin çok sevdiğini, burası benim ikinci memleketim dedim. Kazanırsam dedim, ilk Osmaniye'ye geleceğim dedim.
Ökkeş amca il binasının önü dolu. Ben delegelerle konuşmaya geldim. Binlerce Osmaniyeli gelmiş. Ökkeş amca geldi canlı yayında. Şapkayı kafama taktı. Bu şapkayı tak git, kazanmadan gelme dedi. Gittim kazandım. Şapkayla birlikte geldim. Süper. Diyor ki bak diyor, bu da Ecevit'e döndü diyor. Biz şapkaları taktık. Ne zaman? 1970'lerde bu şapkayı bir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı taktı. İki genel, iki yerel seçimden partimizi birinci çıkarttı. Şimdi Ekrem Başkan şapkayı taktı. Önümüzdeki 31 Mart'ta İstanbul'u alıyor. Türkiye'de belediyeleri arttırıyoruz. Osmaniye'de ilk başta bir emanet var. Hemen o Düziçi'ni geri alıyoruz. Düziçi'ni. Yarbaşı zaten bizde, alıyoruz. Kadirli'yi alıyoruz. Kadirli'yi alıyoruz. Toprakkale'yi alıyoruz. Eğer varsanız sıra ona geldi. Osmaniye Belediyesi'ni alacağız, Osmaniye'yi. Şimdi Kadirli deyince tabii il başkanım Mehmet Dövüşçü burada. Kadirlili benim Ekrem Başkan'ın yol arkadaşı. Bugün burada size hitap ediyorsam Osmaniye'nin ve onun desteğinin çok başka bir önemi var. Bana Manisa gibi sahip çıktılar. Manisa Özgür Özel'e nasıl sahip çıktıysa Osmaniye'de öyle sahip çıktı. Hepinize teşekkür ediyorum. Milletvekilinize, önceki dönem milletvekilinize, il başkanınıza, bütün ilçe başkanlarınıza, A'dan Z'ye bütün örgüte minnettarım ve teşekkür ediyorum. Ve şunu söylemek isterim. Burada beraberimdeki milletvekillerimiz, genel başkan yardımcılarımız sizleri selamladılar. Bundan sonra partiyi 43 yaşında, yaş ortalaması 43 olan bir parti meclisi, 46 olan bir MYK yönetiyor. Her bakanlığın karşısına bir gölge bakan koyduk. Genel başkan yardımcılarımız büyük bir emek ve gayretle çalışacaklar ve göreceksiniz. Önce 31 Mart'ı kazanacağız. Yetmez. Ekrem Başkan, Özgür Özel şapkaları taktık. Önümüzdeki dönem iktidar olacağız. İktidar olacağız. Hep beraber omuz omuza Türkiye Cumhuriyeti'ni tekrar Atatürk'ün partisi yönetene kadar çok çalışacağız. Çok çalışacağız. Çok çalışacağız. Ayrıca zor günler geride kalıyor. Osmaniye'de bir ara hiçbir şeyimiz yoktu. Ne belediye ne milletvekili. Sonra bir milletvekili, sonra Aysu Vekil. Ondan önce yerel seçimde iki belediye kazandık. Üç kazandık, ikisi maalesef bizi mahcup etti. Ama Yarbaşı Belediye Başkanımız Aslanlar gibi aramızda, aslanlar gibi aramızda. Şimdi burası neresi Cumhuriyet Halk Partisi? Baba evi. Herkes baba evine doğuyor. Sonra ileride kimi Irak'ta oturuyor, kimi yakında. Kimi büyüğünü istiyor, kimi küçüğüne gidiyor. Ama biliyor ki baba evinde çorba kaynıyor, baca tütüyor. İşte o baba evinde çorbayı kaynatanlar, bacayı tüttürenler bunlar. Bunlar hepinizsiniz. Ama şimdi baba evi kalabalıklaşacak. Bakın bayram değil, seyran değil. Daha seçim atmosferi yok. Ama değişimin heyecanıyla Osmaniye'de bu meydanı doldurdunuz. Baba evinin kapılarını açıyoruz. Başı sıkışan, derdi tasası olan artık baba evine döner. Zira baba evinin tapusu ne Özgür Özel'de ne Kemal Bey'deydi. Baba evinin tapusu Ecevit'te de yoktu, İsmet Paşa'da da. Tapu bir kişiye kayıtlı, o da Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Böyle olunca Osmaniyeliler milliyetçidir. İşte altı okta milliyetçilik. Atatürk'ün emaneti. Osmaniyeliler Cumhuriyetine sahip çıkar. Osmaniyeliler Cumhuriyet devrimlerine sahip çıkar. Osmaniyeliler halkçıdır ve Osmaniyeliler Cumhuriyet'in tüm değerlerine hem inancı garanti, inanç özgürlüğünün teminatı hem de insanın dilediği tercihlerle yaşaması için teminat olan laikliğe sahip çıkar. Biz Osmaniyelilere şunu söylüyoruz. Bundan sonra kapı ardına kadar açık, baba evinde yeriniz başımızın üzeridir. Buyurun gelin. Osmaniye çok sayıda askerin olduğu, uzman çavuşun olduğu bir yer. Zaman zaman hep uzman çavuş cenazelerine, şehit cenazelerinde hep ezan okunuyormuş, dinleyelim.
Hoş geldiniz. Çok memnun olduk. Her zaman bekleriz. Eyvallah. Sağ olun. Genel Başkan Yardımcısı. Atatürk Partisi Genel Başkan bunu verecek. Eyvallah. Yok. Teşekkür oluyor.
Eyvallah. Otobüsün ses sistemi. Çok uzatmadan şunu söyleyeyim. Osmaniye Şehitler Diyarı, askerinin çok olduğu bir yer. Uzman çavuşu çok. Bugün uzman çavuşlar günü. Bütün uzman çavuşlarımızı saygıyla selamlıyorum. Onların sorunlarını hep dile getirdik. Onlarla en çok ilgilenen milletvekilimiz Murat Bakan, onu da dünden itibaren İçişleri Bakanlığı'ndan sorumlu Genel Başkan Yardımcısı yaptık. Sesiniz daha çok duyulacak, söz veriyoruz. Depremde ilk günden beri milletvekillerimiz buradaydı. Ben de geldim. Depremde 1010 kaybımız var.
Allah gani gani rahmet eylesin ve bundan sonraki dönemde yaralar sarılsın diye gayret ediyoruz. Ama verilen sözler tutulmuyor. Yapılması gereken evlerin daha inşaatları yok. Sadece iki blok TOKİ dışında bir şey ortaya çıkmış değil. Oysa ki bir yıl dolduğunda evleri vereceklerdi. Bu sözleri takip etmeye devam edeceğiz. Ayrıca Osmaniye demek fıstık demek. Yıllardır dilimde tüy bitti. Baha abinin dilinde tüy bitti. Şimdi Asu Hanım söylüyor. Fıstığa prim istiyoruz. Prim istiyoruz. Prim istiyoruz. Bakın Osmaniye bir fıstık bir mısır. Geçen sene mısır 5 lira 70 kuruş. Bu sene mısır 6 lira. %5 artmış fiyat. Ama mazot fiyatı geçen sene bu saat tarihte 26 liraydı. Şimdi 38 lira olmuş. Ayrıca sulama ücreti 55 liradan 350 liraya çıkmış. %500 artmış. Bu maliyetlerle bu çiftçilik, bu fıstıkçılık, bu tarım işi yapılamaz. Ama şunu yapacağız. Bu partinin kurucusu ne dedi? Bu partinin kurucusu köylü milletin efendisidir dedi. Yine öyle yapacağız. Ayrıca buradan bir teşekkürü yapmadan gidemem. 6'sında deprem oldu. 7'sinde İzmir Büyükşehir Belediyesi Osmaniye'deydi. Cebeli Bereket Okulu'nun bahçesine, içine aşevi kurdular ve her gün 3000 kişiye sıcak yemek verdiler. Aylarca bu desteği Osmaniye'me yapan İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ve Başkanı Tunç Soyer'e teşekkür ediyoruz. Şimdi depremden sonra Osmaniye'ye bir takım haksızlıklar yapıldı. Ya bir kişi ölüyor, televizyona haber oluyor. 1010 kişi ölmüş, hayatını kaybetmiş, içimiz yanıyor. Sanki Osmaniye'de deprem olmamış. Osmaniye'de bir ara arama kurtarma çalışmaları bitti dediler. Fuat Özkan, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Bey dedi ki Osmaniye'de enkaz kaldırma bitti. Koşun yetişin dediler, geldik, koşturduk, koşturduk geldik ve dedik ki ya daha bu binada 100 kişi var. Sonra duyuldu, tekrar Türkiye'ye düzeltme yaptılar ama en çok haksızlığı nerede yaptılar? Osmaniye'yi mücbir sebepten çıkararak yaptılar. Bundan sonra diğer 8 ilde herkese yapılan katkılar burada Osmaniye'ye yapılmıyor. Esnafına yapılmıyor. Osmaniye'ye üvey evlat muamelesi yapılıyor. Ya bu Osmaniye iktidara dünya kadar oy verdi. Sonra Cumhur İttifakı'nın ortağı Sayın Bahçeli'nin memleketi burası.
Bu kadar ciddi destek varken Osmaniye niye üvey evlat? Osmaniye önümüzdeki sandıkta 31 Mart'ta kendisine oy alırken kepçeyle oy alan, verirken çay kaşığıyla vermeyenlere bir sarı kart göstermeye var mı? Sarı kartı. Bakın Osmaniye'de bu kamptaki 9 bin kişiyi de sayarsanız 36 bin Suriyeli sığınmacı var. Osmaniye kendi yoksulu var, kendi işsizi var, kendi garibanları var ama onlara yapılmayanı kötü Suriye politikası yüzünden Suriyeli sığınmacılara yapmak durumundayız. O yüzden bir an önce Suriye ile barış sağlanmalı, Suriyeliler memleketlerine yollanmalı. Biz de memleketimizin imkanlarını kendi gençlerimize, kendi yoksullarımıza seferber etmeliyiz. Ben size söz veriyorum. Osmaniye bundan sonra da Özgür Özel'in memleketi olmaya devam edecek. Osmaniye'ye katkı sağlayacağız. Belediyelerimizle katkı sağlayacağız. 31 Mart'tan sonra seçeceğiniz belediye başkanlarını Kadirli'de olsun, Düziçi'nde olsun, zaten Yarbaşı bizde, hemen hemen yanı başımızdaki Toprakkale'de olsun ve hele hele ne güzel olacak, Merkez Belediye'de olsun, Türkiye'nin en güçlü belediyeleriyle kardeş belediye yapacağım. Başkanım, Ekrem Başkanım, Osmaniyeliler bıktı. Aynı anlayış 3 dönemdir yönetiyor, hizmet yok. Şimdi eğer güçlü bir aday çıkarırsak diyorlar ki bir değişim yapalım biz de. Osmaniye Belediyesi'ni alırlarsa İstanbul Büyükşehir'le kardeş belediye yapar mıyız? En güzel projeleri yaparız diyor Osmaniye'ye. Osmaniye'yi bu çalışmayan, bu yüzü gülmeyen, Osmaniye'ye bir şey katmayan yönetim anlayışından kurtarın. Böyle aslan gibi bir belediye başkanına emanet edin. Biz de Ekrem Başkan'la, Mansur Başkan'la Osmaniye'nin elinden tutalım. Osmaniye'yi ayağa kaldıralım. Güzel evim, canım hemşerilerim, sizleri seviyorum. Biliyorsunuz ki Özgür Özel yanına varana 3 soruyu sormaz, 3 soruyu sorar. Yanına varana yoldan geldin aç mısın tok musun derim. Sonra çay içer misin derim. Sonra ne derdim var derim. Ama bir tek şey yapmam. Sen başka partidensin diye partisini sormam. Sana beni kim yolladı diye, bana seni kim yolladı diye bakmam. O yüzden buradan söylüyorum, Osmaniye'de daha önce hangi partiye oy verilmiş olursa olsun, hangi partiden olursa olsun, derdi olanın, tasası olanın, artık baba evine dönmek isteyenin tutun kolundan gelin. Gerekirse rozetleri takmaya ben geleceğim. Osmaniye'de üyemizi arttırın, partimizi büyütün, partimizi büyütün, seçimi kazanın. Hepinizi seviyorum, hepinize saygılar sunuyorum. Bundan sonra hep birlikte olacağız.